Kardeş, lastiklere de bakabileceğim mi ya?
Tabii ki. Bir bakıp geliyorum hemen.
Tamam.
Burası bizim kaçtığımızda geldiğimiz benzinlik değil mi?
Evet. Senin beni bırakıp gittiğin benzinlik.
Ramazan
Sen?
ben yapamayacağım Ramazan. Ramazan bak biz eğer şimdi burada bu imzayı atarsak ben hiçbir zaman ailemle eskisi gibi olamayacağım. Ramazan babam. Ramazan ben babamla eskisi gibi olamayacağım. Ramazan o beni affetmez. Ya affet beni. Ramazan ne olur affet beni. Kızlar beni eve götürün.
Şimdi de hiçbir şey değişmedi diyorsun yani, değil mi?
Ben bir şey demiyorum Asuman ya. Ben boğuldum burada ya, hadi gidelim.
Abi benzin.